Merhaba arkadaşlar. Bu videomda PIC içerisinde yer alan logic cell'lerin 8'in tamamını kullanarak bir yürüyen ışık devresi yapımından bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi kullanmış olduğum PIC 18F46Q10'da 8 adet logic hücre bulunmaktadır. Bu hücrelere istersek PIC'in içerisindeki modüllerden giriş çıkış alabiliriz veya bu hücrelerin hepsini peş peşe bağlayarak da istediğimiz herhangi bir devreyi oluşturabiliriz. Ekranda da gördüğünüz gibi 8 adet JK flip-flop'u peş peşe bağlayarak bir yürüyen ışık devresi yaptım. Bu devrede sadece dikkat etmeniz gereken şey şu. En son flip-flop'un Q çıkışı ilk flip-flop'un K girişine giriyor. Yani en son flip-flop'un Q değil çıkışı ise ilk flip-flop'un J girişine giriyor. Yani orada bir tersleme söz konusu. Ve hepsinde clock pulse'ini aynı anda veriyorum. Yani senkron veriyorum. Devremizi çalıştırdığım zaman LED'ler sırayla yanıyor, LED'ler sırayla sönüyor. Ben burada clock süresini değiştirerek ne yapabilirim? Bu animasyon süresini çok rahatlıkla değiştirebilirim. Devre kurması rahat olsun diye ben genellikle ne yaptım? PIC'in 17 nolu bacağından başladım. 24 nolu bacağına kadar 8 tane LED'i sırayla dizdim. Tabi burada dizerken artık şey olacak, hani hangi logic cell hangi çıkışa denk geliyor onu tam olarak bilmiyorum. Onu programı tasarlarken orada yapacağız. Yani normalde ilk LED'imize işte birinci hücre, ikinci hücre, üçüncü LED'im, üçüncü hücre şeklinde olmayacak. Burada hücreleri karışık olarak kullanma durumu söz konusu olabilir. Ona sadece dikkat etmeniz gerekiyor. Yeni proje oluşturuyorum. PIC 18F46Q10. Next. Derleyicimi seçtim. CLC, yani büyük harfle CLC yürüyen. Bir yürüyen ışık devresi yapacağız. Paket tipi dıp kılıf. Osilatör harici. HS osilatör. Tabi burada osilatörümüzü ne yapıyorduk? 16 kat hızlandırıyorduk. Frekansımız da 16 MHz. Bunu ayarladım. Şimdi ben projemde ne kullanacağım? Clock sinyal için timer 0 kullanacağım. Hemen timer 0 clock source'u frekans olsun. Şu 1024 dedik. Şunu 8 dedik. Olmadı.
Aslında bunun bu kadar yüksek hızlarda çalışması gerek yok. LED'ler hızlı yanıp sönmesini istediğim için. Hani ben buraya yaklaşık 200 milisaniye yazayım. Tabi bu frekansı ne yapabiliriz? Değiştirebiliriz daha sonra. Ben 8 modülün 8'ini de kullanacağım. Hepsini JK flip-flop olarak değiştiriyorum. Daha sonra pin moda girerek ben ne yapmıştım? 17 nolu pinden başlayıp 24 nolu pine kadar sırayla 8 tane pin tanımlamıştım. Bunları hani illa şey olsun dememiştim. Bu logic modülleri, logic cell'leri sıralı kullanmayacağım demiştim. Bakalım 17 nolu A'ya birinci cell geliyor mu? O kaçmış? C2'ymiş. Mesela ben birinci seri tamam C2'ye atayabiliyorum. Output. Tamam. İkincisiye C2 atadım. Mesela D0'a evet 3 atayabiliyormuşum. D1'e 4'ü atadım. Şimdi D2'ye 5 atayabiliyor mu acaba? D2'ye 5 atayamıyorum. D2'ye neye atayabiliyoruz? 7'yi, 8'i. Şimdi 5 ile 6'yı kullanmadık. C4'e 5'i atadım. C5'e de 6'yı atadım. Şimdi zaten bu şey sağ tarafta gözükecek. O yüzden buradaki sıralamaya dikkat edeceğim. İlk clock'tan başlayacağım. Hepsi birinin peşine aktara aktara gidecek. En sondaki ilk bizim flip-flop'un tetikleme amacından kullanacağım. Tabi bu işlemi yaparken ne yapmamız lazım? Çok yavaş düşünmeniz lazım. Hani böyle hızlı hızlı acele acele yapmayın. İlk önce ne yapıyorduk? Bir kere timer'ımızı bizim clock'umuza veriyorduk. Timer 0 overflow'u. Hop. Bizim clock'a giriyoruz. Bu tüm hepsinde standart olacak. Ondan sonra ilk flip-flop'un J girişi hangisi de son flip-flop'un K çıkışı. En son flip-flop olarak CLC 6 kullanmışım. Ben direkt burada CLC 6. K içinde CLC 6. Şimdi bunu şunu diyebilirsiniz. Ha, bir tane Q çıkışımız var sadece burada. Q değil çıkışım yok. Aslında Q değil çıkışımız ne? Q çıkışının değillenmiş hali. Yani ben oturup 6. flip-flop'un çıkışını direkt ben J'ye bağlarken bir de bunu ne yapıyorum? Değilliyorum. Doğal olarak Q değil çıkışına bağlamış oluyorum. Yani bu işlem aslında bu kadar basit. 6 nolu çıkışımızı ilk flip-flop'umuza verdik. Bitti bu işlem. Direkt ikinci hücreme geçtim. İkinci hücremde de Yine unutmadan timer'ımızı verdik. Timer 0'ı. Ondan sonra birincinin çıkışı. Birincinin çıkışının değillenmiş hali. Hop hop. Tamam, bu da bitti. Hemen üçüncüye. Sadece burada ne var? Biraz dikkat lazım. O yüzden sakin sakin yapalım. Mesela bak burada CPV2 yazmışım yanlışlıkla. CLC2 out. Hemen bağlantı yaptık. 2'yi bir kontrol edelim. Birin, bak bunu da CLC1 yapacaktım. GCPR farklı bir şey. Logic Cell 1, Logic Cell 1, T0, Logic Cell 6, Logic Cell 6, T0. Tamam. Sıra 4 var. 4'ten önce 3 varmış. 4'ten sonra direkt neye geçmiş? 7'ye geçmiş. O yüzden ben direkt 7. hücrede konfigür etmeye başlıyorum. 7. hücreden önce 4'ün çıkışı girecek buna. Arada kaydedin. Aslında yapmış olduğum şey az önce Proteus'ta çizmiş olduğum devrenin birebir aynısı. Sadece burada ne yapıyorum? Şurada klikleyerek bu konfigürasyonu yapmaya çalışıyorum. 7'den sonra 8. Bunların girişleri 7'den alıyordu. Bir de bu tür şeyleri mantığını çözmek için hani uygulamayı sizin kendiniz yapmanız lazım. Hani bazı işler böyle yüzyıllık olacak işler değil. Bol bol uygulama gerekiyor. 8'den sonra 5 nolu hücreyi kullanacakmışız. 5'te 8'den alıyor, doğru ya. Bir saniye. 5 8'den alıyor. Son olarak da 6.
6, 6'da nereye veriyordu? 1'e veriyordu. Evet. Herhalde burada konfigürasyonu ve her şey doğru ayarladıysak bu iş burada bitmiş oluyor. Ben süreye 200 milisaniye vermişim. Duruma göre hızlandırıp azaltabiliriz. Tamam. Şuradan generate diyelim. Bizim için gerekli ayarları kaydetsin, oluştursun. Generate complete. Derleyip PIC'e yükleyelim ve çalışmasını izleyelim. Bakın gördüğünüz gibi buraya herhangi bir gram kod yazmadım. Tabii kod yazmadım deyince bazı arkadaşlar şunu diyor: hocam işte arka tarafta konfigürasyonlar için gerekli register ayarlamaları yapıldı. Evet, register'ları belli değerler yüklenerek bu yapmış olduğum tasarım PIC'e anlatıldı. Yapmış olduğumuz yürüyen ışık devresi yani yazmış olduğumuz koddan bağımsız olarak sürekli çalışacaktır. Yani elektrik olduğu sürece durmadan sürekli çalışacaktır. Tabii oradaki devreye biz nasıl müdahale edebiliriz? Bu yapmış olduğumuz register değerlerine program çalışırken değiştirerek de hani oradaki devrenin şeklini, şemalını, çalışma hızını, çalışma şeklini değiştirme imkanımız her zaman bulunmaktadır.